Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi kurulduğu 2018 yılından itibaren hem şehrimize hem de bölgemize kaliteli bir sağlık hizmeti verebilmek için ciddi emekler sarf etmektedir. Hepinizin bildiği gibi 2019 yılında Covid-19 pandemisiyle tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ciddi bir mücadele oldu. Bu süre içerisinde şehrimizde de Covid-19 nedeniyle şehir hastanemiz çok ciddi emekler sarf etti ve bu süreç içerisinde emek veren tüm sağlık çalışanlarına ve tabii ki şehir hastanemizin hem hekimlerine hem sağlık çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Geldiğimiz son bir ay içerisinde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Covid-19 sayısı, hasta sayısı giderek düştü. Tabii bunun yansıması şehrimize de oldu ve şu an itibariyle yaklaşık bir haftadır hastanemizde Covid-19 hastası bulunmamaktadır. Covid-19 hasta sayısının düşmesiyle beraber hastanemize olan talep artmıştır. Aslında 2021 yılından itibaren hastanemiz normal Covid-19 dışında da normal hastalar içinde hatırı sayılır derecede sayıda poliklinik hizmetleri gerçekleştirmiştir. Buna birkaç örnek verecek olursam, 2021 yılının Ocak ayından itibaren haftanın ilk günleri, pazartesi salı günleri hastanemizde yaklaşık 8.000 civarında, haftanın diğer günleri de yine hastanemizde 6.000-7.000 civarında poliklinik hizmeti verilmiştir. Tabii Covid-19 sürecinin tamamlanmasıyla hem şehrimizde hem de bölgemizdeki bu talep giderek artmıştır ve bunun yansımalarını kayıtsız kalamayacağımızın da biz farkındayız. Dolayısıyla Covid-19 sürecinde özverili bir şekilde emek veren hem hastanemiz hem sağlık çalışanlarımız ve hekimlerimizle yapılan görüşmeler neticesinde yine hastanemiz bu özveriye tekrardan yeni bir özveri şeklinde bir imza atmıştır. Burada şunu söylemem gerekir.
Önümüzdeki haftadan itibaren 9 Mayıs'tan itibaren şehir hastanemizde bazı branşlarda, ki bunlar 9 tane branşımızda mesai sonrası saat 17 ile 21 arasında mesai sonrası poliklinik hizmeti vermeye başlayacağız. Bu 9 tane polikliniğimiz kadın hastalıkları ve doğum polikliniği, çocuk hastalıkları, dahiliye, kardiyoloji, kulak burun boğaz, göz, nöroloji, ortopedi, fizik tedavi ve aynı zamanda devam eden radyoloji kliniklerimizde mesai sonrası bölgemize ve şehrimize hizmet edebilmek açısından 17 ile 21 arasında ek mesai uygulanacaktır. Vatandaşlarımız özellikle Alo 182'den veya hastanemiz web sayfasından MHRS yani Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nden randevularını alarak mesai sonrası da hastanemizden hizmet alabileceklerdir. Bu hizmetin oluşmasında tekrar üzerine basarak belirtmek istiyorum. Hekimlerimize ve sağlık çalışanlarımıza bu özverili davranışları için huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Şehir hastanemiz her zaman olduğu gibi kurulduğu yıldan itibaren yine bu bölgeye ve bu şehre en kaliteli hizmeti verebilmek için elinden gelen bütün özveriyi göstermektedir. Teşekkür ederim.